Otelimiz, daha doğrusu pansiyonumuz, sabahki görüntüleri. Burası içerisi. Şu an balkon kısmındayız. Böyle tam olarak Yeşilırmak'ın yanında muhteşem bir görüntüsü var. Şu an yanımızdan Yeşilırmak akıyor. Tam karşımızda Amasya'nın meşhur Beyazıt Külliyesi. Dikkat ederseniz tepelerde sis dökmüş. Dağların üstü tam gözükmüyor. Harika bir görüntü. Nehrin karşı tarafında da düz evler diye adlandırılan sıra sıra evler var. Ve üzerinde de köprüler var. Bir tanesi de şu. Nehrin üzerinde beş altı tane köprü var. Zaten şehir planında da özellikleri onları gösteriyor. Hangi köprüden geçince nereye gidilir? Küçük bir yer. Çok güzel tarihi yerlerin olduğu yer. Yaklaşık iki saat içinde de bu şehrin hani bu kültürel kısımlarının gezisi yapılabiliyormuş. Evet. İçeriye giriyoruz. Şöyle bir görüntümüz var. Burası konağın restoran kısmı. İşte Amasya'nın güzel bir görüntüsü. Kahvaltıdan sonra bu şehri iyice keşfe çıkacağız. Sonra yola devam. Şimdi Kral Kaya mezarlarına çıktık. Burası böyle bir yer. Evet. Tabii burası çok yüksek de bir yer aynı zamanda. Buradan aşağısının manzarası inanılmaz derecede güzel.
Tek kapıdan çıktım yüzüm peçeli, ahbaplar oturmuş iki geçeli vay vay. Ahbaplar oturmuş iki geçeli.
Ee, Amasya'da yine Kral Kaya Mezarları'nın olduğu yerde çok güzel bir kafedeyiz. Burası neredeyse böyle kartal yuvası gibi bir yer.
Şahin
Aşağısı, aşağısı uçurum.
tren yolu geçiyor.
Çok güzel bir manzara var.
Tren yolu geçiyor.
Buraya özel bir kahve varmış. Şimdi o kahveyi, Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
O kahvenin tadına bakacağız.
Onu hüpletip yolumuza devam.
Arkadaş biraz iddialıydı. Umarım aynı şekilde gelir kahve. Yoksa çok problematik insanlarız. Kahveyi olayını büyütürüz gibi geliyor.
Sıkıntılı.
Abi arı geldi bak ha.
Fotoğraf makinesi mi söylüyorsun?
Fotoğraf makinesi arı geldi.
<laughs> Koru, koru, koru kendini ısırır manasında.
<laughs> Koru geldi.
<laughs>
<laughs> Evet. O tatta bir şey.
Baksana nasıl be... Aa çok güzel ha.
Şu anda Yeşilırmak'ın yukarısındaki kaya mezarlarının oraya çıktık. Oradan Yeşilırmak'ı ve tüm Amasya şehrini görüyoruz.
Amasya.
Gerçekten çok güzel bir şehir.
Ki dağ arası vadiye. Irmağın iki kenarına yapılmış. Nefis bir şehir yani. Son derece de modern ha bu arada.
Evet.
Kesinlikle öyle bir bağnaz bir görüntüyle karşılaşmadık.
Kesinlikle modern bir şehir.
Son derece düzgün bir şey.
Arkamızda tamamen dağlar. Kameramanınız Cevat Kelle.
Ve asistanı
Tüm teçhizatıyla burada. Ve size güzel Amasya'yı sunuyor. Evlerinize Amasya'yı getiriyor ya bu adam.
daha ne yapsın? Daha bu bu Cevat Kelle sizin için daha ne yapsın?
Daha ne yapsın? Evet. Tabii daha yukarı çıkacağız. Kaya mezarlarına çok az kaldı. Oradan oradan daha güzel çekimler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Yüksekçe bir yermiş. Ter, terleme yaptı biraz.
Şu anda saatimiz kaç Emre?
Saatimiz abicim on bire.
ona çeyrek mi var? on bire çeyrek var. Aşağı yukarı on iki gibi falan Amasya'dan ayrılmayı düşünüyoruz. Ayrılırken de
Macera, ma- macera dolu yolu tercih ettik.
ayrılırken de ee, kaleye çıkacağız. Amasya Kalesi'ne çıkacağız. Oraya motosikletle çıkmayı düşünüyoruz. Oradan da çekimlerimizi yapacağız.
Görüşmek üzere. Yine Amasya'da Yeşilırmak kenarındayız. Bir diğer köprüden buraya kadar yürüdük. Bu üçüncü köprü. Burada da çok güzel bir e, manzaralarımız var. Yeşilırmak hala da akmaya devam ediyor. Bu köprü ahşaptan yapılmış.
Son derece, son derece düzgün bir şehir abi.
Korkulukları.